Liebe Galatasaray-Familie, liebe Gäste, heute ist ein ganz besonderer Tag. Wir eröffnen heute unseren Fanclub von Galatasaray Hamburg. Und ich freue mich sehr, als zweite Vorständin hier dabei zu sein, voranzugehen und diesen besonderen Moment mit euch und Ihnen zu teilen. Als Frau im Managementteam eines Fanclubs unseres großartigen Vereins merkt man, dass Gleichberechtigung und Fußballvielfalt ganz vorne mitlaufen beim Fußball und auch beim türkischen Fußball. Wir alle wissen aber auch, dass Fußball nicht nur ein Sport ist. Es ist ein Gefühl und ein Zusammenhalt. Und genau dieser Zusammenhalt wird stärker und vielfältiger, je mehr Perspektiven er vereint. <laughs> Unser Ziel ist es, eine Gemeinschaft zu schaffen, in der sich jeder willkommen und respektiert fühlt, ganz gleich, wer man ist. Ich lade alle herzlich ein, diese Gemeinschaft mitzugestalten, aktiv mitzugestalten, nicht nur als Fans, sondern als Vorbilder und Unterstützende für zukünftige Generationen. Lasst uns gemeinsam für unseren Verein jubeln, feiern, mit Stolz und mit Leidenschaft als echte Galatasaray-Familie. Vielen Dank.
Sevgili Galatasaraylılar, değerli çocuklar, kıymetli başkanlar, basın mensupları, saygıdeğer misafirler. Bugün hepimiz için çok özel bir gün. Hamburg'daki yeni mekanımızın açılışını kutluyoruz. Bu anı bir yönetim kurulu üyesi olarak sizlerle paylaşmanın büyük mutluluk ve onur içindeyim. Galatasaray Hamburg Derneği sadece bir taraftar kulübü değil, Türk ve Alman topluluklar arasında köprü kurarak entegrasyon ve dayanışmada, evet, Erdem Kur yerine. Dayanışmaya katkıda bulunan
Soyunma odamızda Ali Sami Yen stadında Rams Park'ta bir yazı yazar. Soyunma odamızın.
Pardon. Bugünkü açılış Galatasaray ailesi için büyük bir gurur kaynağı. Özellikle bugün Başkanımız Sayın Volkan Varol için neredeyse imkansız görünen bir hayalin zorlu şartlara rağmen gece gündüz demeden çalışarak gerçeğe dönüşmesidir.
Futbol ve spor, dil, din ve kültür fark etmeksizin insanları bir araya getirir. Amacımız herkesin kendini ait hissettiği açık ve kapsayıcı bir topluluk oluşturmaktır. Gençlerimize fırsatlar sunmak ve kültürler arasında köprüler kurmak en büyük hayalimiz ve arzumuzdur. Hadi gelin bu güzel günü birlikte kutlayalım. Yeni mekanımız dostluk ve karşılıklı saygının yaşandığı bir yuva olsun. Konuşmalarımızdan sonra sizler için hazırladığımız lezzetlerin tadını çıkaralım. Teşekkür eder ve keyifli bir akşam diliyorum. Teşekkür ediyorum. Girişte çok önemli bir yazı var. Bu yazının nereden geldiğini kısa bir videoyla göstermek istiyoruz.
Onu hatırlatayım diye bu yazıyı okuyacağım size. Tarihi kimler yazar? Tarih hayal edeni yazar. Hayallerinin peşinden gideni, kendine güveneni, yürekli olanı, yüreğini koyanı yazar. Tarih inananı yazar. Gerçekten isteyeni, inat edeni, imkansızı deneyeni, vazgeçmeyeni yazar. Tarih hiç durmadan çalışanı, en yukarıdakini yazar. Başarılı olanı, başarıyı paylaşanı yazar. Ve sadece birlikte olanlar tarih yazar. Şimdi Galatasaray için bir tarih daha yazmanın zamanı geldi. Gerçekleri tarih yazar, tarih de Galatasaray. Bu bizim soyunma odamızda her daim yazan bir yazıdır. Oyuncularımız bu yazıyı okuyarak, yazının kenarından geçerek soyunma odasının içinde girer ve bu Galatasaray'ın kültürünü gösteren çok önemli bir şeydir.
Evet, bir alkış daha alabiliriz. Tam bu değerli kelimelerin üzerine Erden Timur gelmiş bulunmakta. Tabii ki dışarıda bir açılış yapmak istiyorduk ama hava şartları biraz el vermiyor. Şimdi bir kurdele kesimi olacak ve ondan sonra da diğer Volkan Varol Başkanımızı ve Erden Timur'u konuşması için buraya alacağız. Arka tarafa bakabiliriz şimdi.
Evet.
Galatasaraylı dostlarımızın açılışına katılıyorum. Davetleri için teşekkür ediyorum ama çok güzel bir mekan yapmışlar. Gerçekten güzel olmuş. Ben kendim Fenerbahçeliyim. Bunu da burada belirteyim. Ve Galatasaraylı dostlarla yıllardır iç içeyiz. Hatta Galatasaraylı Kamuran Pelek bir dönem başkanlık yapan benim hocamdır. Ben kendim aynı zamanda yıllardır futbol da oynadım. Onun için burada çok önemli bir etkinliğimiz var. 11. ayın 25'i saat 19'da İçişleri Bakanı Andy Grote ile burada çifte vatandaşlık ve vatandaşlarımızın Yabancılar Dairesi'nde yaşadıkları sorunları dile getireceğiz. Oraya da bütün vatandaşlarımız davetlidir. Hepinize de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.